Yeah.
Merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte kaykay kayacağız. Öğretimini yapacağız. 5 like geldiğinde yapacağım demiştim. Sağ olun, 5 like geldi. Şimdilik emeğe karşı olarak birazdan çekeceğim. Daha emek olmadı ama buraya bayağı yürümek zorunda olduk. Emeğe saygı olarak bir like atıp bir de abone olursan çok iyi olur. Bir de benim hemen videolarıma hemen ulaşmasını istiyorsanız bildirimleri de açmayı unutmayınız. Çok uzatmadan videoya geçelim. Şimdi nasıl kayacağını öğretecektim. En iyisi. Ay. Baba gel, biraz sesim duyulmuyor olabilir. Şöyle sağ ayakla ya şut falan çekiyorsunuz sağ ayakla. Yani nasıl rahat ediyorsunuz? Sol ayak yapıyorsunuz da sol ayak öne gelecek şekilde yapıp biniyorsunuz. Ve şuradan ucu böyle kısa ve ince olur, yani ince değil de kısa olursa önü şöyle uzunlamasına olursa da arkası olacak şekildedir. Ve şöyle ayağınızı atıyorsunuz. Böyle ortalardan başlatıp bunu da böyle yapmayınız bu arada arkadaşlar. Şunu, ay düşüyordum. Şu iki çizginin ben tam ucuna koyuyorum. Yani şöyle. Gel baba biraz göster. Şu iki nokta, iki şey onun tam çizgisinde ayağım geliyor. Öyle yapıp ya da bazen de biraz daha yakın yapıyorum. Çubuğa doğru yakın olmalısınız. Yoksa böyle yaparken falan böyle yaparak gördüğünüz gibi böyle olabiliyor. Dengenize zor sağlarsınız. Konuşamadım. Ve bu denge işi arkadaşlar. Böyle dört tekerlekler gibi denge, yani böyle sağ sol yaparak oynanmıyor bu. Böyle ayak falan olmuyor bu. Bu denge işi. Şimdi ilk olarak size böyle büyükleri tutabilecek birileri tutsun bence. Sonra burada hemen böyle ayağınızı atıyorsunuz. Bu harekette hızlanma hareketi. İsterseniz tek arkayı böyle çalkalayın, isterseniz ikisini de çalkalayın. İkisi de gerçekten çok iyi ama normali şu iki olarak. Şu. Ama isterseniz ben ilk başlarda böyle yaptım, sonra öyle yaptım. Şu ayağınızı, topunuzu şöyle kaldırırsanız sola, sağa doğru, size göre sol. Şöyle kaldırırsınız, yani şöyle kaldırırsınız da sağa doğru. Yani nasıl böylesiniz ya. Ayağınız böyle gitti diyelim, sağa doğru gösterdiği için sağa gidecek. Böyle sol gösterdiği için sol. Ve arka ayağınızda ya ortaya atın ya da biraz daha yakın atın. Bunu da uçlara atmayın. Uçlar tehlikeli kısımlar. Ayağınız biraz böyle dışlı oldu mu böyle ayağınız kayabilir. Yani bana sorarsanız ama olabilir. Ben rahat etmiyorum öyle. Tam tutturmaya çalışıyorum. O da biraz zor oluyor. Dediğim gibi siz şöyle bir büyükleri tutun. Şöyle yapınız. Atlayınız, gidiniz. Sağ sol falan yapınız. Öyle şimdi sürüp biraz hızlanıp geleceğim.
Bu arada arkadaşlar bu çok tehlikeli bir icat. Freni nerede diye sorabilirsiniz. Frenini yapabilirsiniz. Şu hareket. O hareket yaparsanız iyi olacak. Ama çok düşme ihtimaliniz de var. Az düşme ihtimaliniz de var. En azından korumalarınız olarak yapınız. Ben korumalarım vardı. Ama ya aslında yok ilk başta. Sonra babamlar bana alındıktan sonra hemen aldılar. Sonra ben birkaç gün öyle yaptım. Alıştıktan sonra kollukları bıraktım. Çünkü öyle beni rahatsız ediyordu burada. Böyle bayağı kaşındırıyordu. Biraz böyle arkaya olabilir yani, nasıl diyeyim. Arkaya derken şöyle çok en ucundan böyle basmayınız. Yoksa böyle gerçekten kalkar ve dengesi çok zor olur. En iyisi böyle yaparsınız, atlayın yani. Düşmemeye çalışın, atlayın. Bu kaykaylarda sağ sol öğrettik. Şimdi böyle ben şöyle dönüyordum ya, onu göstereceğim. Gidiyorsunuz diyelim. Arka ayağınızı biraz daha yük vererek, bu ayağınızı biraz hafifleterek bunu sağa kırın. Böyle sağa dönüyorsunuz, sola kırarsanız da sola dönüyorsunuz. Bunu da ilk kendim keşfettim, sonra başkalarından öğrendim. Hızlanma hareketimiz dönüş. Bu ön böyle yön şeyi. Bunu sağ yapıp da bunu böyle yük verirseniz bu iyice döner. Ya da ben bir şey deneyeceğim, belki yanlıştır. Yok, böyle olmuyor galiba ya da hızımdan dolayıydı. Ben bir şey deneyip geliyorum. Yok, benim dediğim gibi böyle dönmek için doğruymuş. Böyle arkadaşlar. İlk başta böyle bayağı bir yapınız. Video kısa oldu ama öğretim böyleydi. Bu videoya 6 like gelirse bunun uzun kayış versiyonunu çekeceğiz. Konuşamadım. Ve evet arkadaşlar, bir şey demeyi unutmuşum. Şöyle Almanya'daysanız Almanya'dayım diye yorumlara yazmayı unutmayınız. Ve yarın böyle buraya geliş şeyimi çekeyim? Yoksa böyle biraz daha oyun videosu mu çekeyim? Kaykay videosunu mu çekeyim? Şuralara bir yerlere anketi koydum, büyük bir ihtimalle şuradadır. Oradan seçebilirsiniz. Ona göre yapacağım. Kanalıma yine abone olmayı unutmayın. Emeğe saygı olarak hemen terleyen birisiyimdir. Terledim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.